Merhaba arkadaşlar, bugün yeğenim Burak'la birlikte çim adam yapacağız. Çim adamı genelde öğretmenler öğrencilerine ödev olarak veriyorlar ama biz bunu bugün etkinlik olarak yapacağız.
Öğretmenler
İlk önce çim adamda hangi malzemeler gerektiğini söyleyelim. Malzemelerden toprak, buğday, bir kaşık kap, makas, iki göz, bir burun, bir ağız, talaş, bir çorap ve de birazcık suyla yapabiliyoruz bu etkinliğimizi. İlk önce bu malzemeleri nereden bulacağınızı söyleyelim. Buğdayı yemcilerde ve benzeri yerlerde bulabilirsiniz. Toprağı ise
1 milyoncularda mesela başka şeylerde toprak yani bahçelerde bulabilirsiniz.
biz şu şekilde aldık ama sizin evinize diktiğiniz bir ağaç varsa oradan da alabilirsiniz. Toprak olarak biz bu şekilde 20 liraya aldık. Buğdayı da söyleyeyim 10 liraya. Bize biraz fazla geldi. Biz bunu kuşlara vereceğiz. Siz de nasıl değerlendirmek istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu gözlerimizi, burunlarımızı ve de ağzımızı kırtasiyelerde, 1 milyoncularda, böyle yerlerde bulabilirsiniz. 7,5 liraya geldi. Tabii siz çok kullanıyorsanız bu gözleri falan paketli olarak da alabilirsiniz. Biz tek tek aldık.
Talaş arkadaşlar. Talaşı bizim burada bir tanıdığımız oduncu var. Biz orada aldık. Ama sizin oralarda marangoz, oduncu gibi falan varsa siz oralardan da alabilirsiniz.
Evet, çorap. Çorapları da tuhafiyelerde, yine 1 milyoncularda <laughs> bulabilirsiniz. Söylerken de yani anne çorabı ve de kalın. Ve de <laughs> ten rengi derseniz direkt verirler size zaten.
Ten rengi.
O zaman yapılış aşamasına geçelim. Şunu şöyle tutar mısın be?
Ben bunu hazırlayayım arkadaşlar.
İlk önce kabımızı alıyoruz. Kabımıza bir kaşık buğday ve de
Bir kaşık talaş.
1-2 kaşık, yani onu göz kararı siz belirleyebilirsiniz. Talaş koyuyoruz. Ben 2 kaşık koymayı tercih ettim. Ve de bunları elimizle karıştırıyoruz. Tabii karıştırırken etrafı çok dağıtmamaya dikkat edin. Şimdi bu talaşı dikkatli bir şekilde tamam çorabımızın içine döküyoruz.
İstersen kaşıkla dökebilirsin.
Dökeyim kaşıkla.
Çünkü diğer türlü dökülür falan.
Evet, birazcık daha sık ama yaptık. Geri kalan kısma da birazcık daha talaş ekleyeceğiz.
Biraz daha bir su bardağı talaş.
Evet, biraz bol ekleyeceğiz.
Dök dök dök.
Çünkü büyük olmasını istiyorsanız böyle eklemek zorundayız.
Yeter. Biraz daha dökelim. Hatta hepsini dökelim ya. Dök gitsin.
Yeter. Evet.
Şimdi arkadaşlar toprak.
Geri kalan kısma da toprak ekliyoruz. Bir düzeltelim.
Biraz ben bunu böyle ittireyim. Arkadaşlar. Oldu.
Evet, şimdi toprağımızı ekleyelim.
Şimdi toprağa dökelim. Dök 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 dök. Hepsini dökelim. Dur dur, dökülür dökülür. Ben
Bu bölüm sizi birazcık zorlayabilir.
bitmez, biz bunu kaşıkla alabiliriz. Şöyle dur. Sen bunu tutar mısın? Hatta ben tutayım.
Yaparken ailenizden de yardım alın.
Şöyle biraz karıştıralım da.
<laughs> Böyle bir öneri de vereyim. Aç bakalım.
İstersen sonra böyle içine karıştır. Sonra dur. Bekle bir dakika, ben bunu ittireyim. Arkadaşlar yorumlara ismi ne olsun diye yazabilirsiniz. En çok hangi isim gelirse onu yazacağız.
Onu koyacağız.
Koyacağız.
Evet, şöyle biraz sıkışmış. <laughs>
Olmuyor öyle. Bir dakika.
Sonra birazcık düzelt. Ve de son olarak yine.
Güzel oluyor arkadaşlar.
Tabii siz bunun büyüklüğünü nasıl istiyorsanız, yani daha büyük istiyorsanız daha çok toprak koyarak boyunu ayarlayabilirsiniz.
Biz çok büyük olmasını istemedik. Birazcık küçük olsun dedik.
Evet.
Şimdi bir kapatalım. Biraz bunu düzenleyelim ama. Arkadaşlar. Bekle, ben bağlayayım.
Çok sıkmadan bağlayacağız.
Şöyle düzeltelim.
Arkadaşlar makası kullanırken büyüklerinizden yardım almalısınız. Yani elinizi falan kesebilirsiniz.
Keserken sıkı bağladığımızı emin olmanız gerekiyor.
Bir dakika. Emin olun.
Şöyle en uç bir şekilde kesebilirsiniz ama kesemiyoruz. Ve kestik. Şimdilik bunu bir kaba koyalım. Şu şekilde kafası ilk tohumları koyduğumuz şekil olarak, yani tam ters çevirerek koyacağız.
Arkadaşlar buralarda çok oynamayın çünkü oradaki buğday kenarlara kaçarak yanlardan çıkabiliyor saçlar.
Evet.
Bu kenarlardan çıkarsa çok güzel olmaz. O yüzden böyle buralardan çok oynamadan şey yapabilirsiniz. Koyunuz.
Şu gözlerimizi, ağızlarımızı ve de burunlarımızı biz şu anda dökmeyeceğiz. Yani saçlarının çıkma şekline göre farklı farklı çeşitlerde çıkabiliyor.
İlk önce
Ona göre biz saçlarımızı
saçları çıksın, öyle gözlerini koyacağız. Saçlara göre gözleri de şey olacak.
gözlerimizi koyuyoruz. Birazcık su ekleyip çim adamımızın ilk suyunu dökmüş olalım. Evet. Yeterli. Evet, şimdi çim adamımızı yani çok sularsanız şu şekilde gösterelim. Bizimkisi şöyle oldu. Biraz etrafa döküldü sular ama problem değil. Şimdilik çim adamımızı biz bunu böyle her gün bol bol sulayarak yetiştirebilirsiniz. Çim adamınızın şeklini, isminizi aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın.
Dur.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayınız.
Bay bay.
Görüşürüz.